Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün aklınızdaki kişi açılımı yapmak istiyorum. Konu başlığım sen ve o. Geçmiş, şimdi ve yakın gelecek. Geçmişte sizin ona karşı enerjiniz, geçmişte onun size karşı enerjisi, şimdi karşılıklı enerjileri okumaya niyet ediyorum ve olası gelecek. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayın. Siz uyanı kendinize kabul edin, uymayanı evrene geri yollayın. Ve zamansız zamana niyet ederek bu açılımı gerçekleştirmek istiyorum. Sizin bir farkındalık yaşamanıza niyet ederek bu açılımı yapmak istiyorum. Evet. Şimdi geçmiş ve yakın gelecek. Geçmişte aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi. Geçmişte sizin enerjiniz. Şimdi aklınızdaki kişinin enerjisi ve şimdi sizin enerjiniz ve yakın gelecekte aklınızdaki kişinin enerjisi ve sizin. Evet ve başka bir desteğiyle desteklemeye çalışacağım. Geçmişte aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi sizi bir tılsım dokuzusu olarak görmüş. Yani yalnız yaşayabilen, kendi ayaklarının üstünde durabilen, kimseye ihtiyacı olmayan, maddi manevi kimseye ihtiyacı olmayan, sadece tamamlanmak için bir karşı enerjiyi, yani enerjiyi bekleyen veyahutsa ondan haber beklediğinizi de biliyor olabilir. Ama çok bir olumlu kart geldi. Tılsım dokuzlusu. Gerçekten imparator enerjisine çok yakın bir enerji.
Evet. Ve aslında sizinle tamamlanmak istemiş. Siz onun hayatına aynı yıldız gibi düşmüşsünüz. Yani çok yıldızlaştırmış sizi. Çok olumlu bir enerjide görmüş. Ve size değer vermiş. Hatta sizi değerli bir potansiyelde ya da ciddi bir ilişki yaşayabileceğim bir enerjidesin diye düşünmüş olabilir. Peki geçmişte siz aklınızdaki kişi, bakın güneş, yani benim hayatımın erili. Ben bu kişiyle ciddi düşünüyorum. Önüme düştü kart. Kusura bakmayın. Elimden kaydı. Biraz ince kartlar düşebilir. Yani hayatımın erkeği mi dediniz artık? Çok olumlu bir enerji. Bu kişiyi sevmişsiniz. Geçmişti. Hem sevmişsiniz hem geçmişe bakarak, geçmişi düşünerek çok yorulduğunuz ya da sizi çok yoran bir ilişki içinde bulunmuş olabilirsiniz. Bir mahkemelik süreciniz geçmiş olabilir. Ya bu kişiyle evliydiniz, evli olmuş olabilirsiniz. Yani ayrılmak için bir mahkemelik süreciniz olmuş olabilir. Veyahut da siz kendiniz ayrılacağınız bir dönemde bu kişiyle tanışmış olabilirsiniz. Ve yani hayatıma alayım mı almayayım mı çok fazla düşünmüş olabilirsiniz veya bu kişi iki kişinin arasında kaldıysa tercihini size yapsın diye çok fazla beklemiş olabilirsiniz. Muhakeme yapmış olabilirsiniz. Ama bu kişi çok ağır davrandığı için, yani somut adımlardan daha çok hoşlandığı için veyahut da öyle davranıyor olabilir. Somut adım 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 ilerlemek istiyorum diye. Bu kişi sizi yormuş olabilir. Veya o kadar çok yormuş olabilir ki yani gerçekten hayatıma alayım mı almayayım mı çok fazla muhakeme etmiş olabilirsiniz geçmişte. Ama sevdiğiniz bir kişi veyahut da babanızla aynı karaktere sahip olan bir kişi olmuş olabilir. Olmamış da olabilir. Şimdi aklınızdaki kişinin enerjisi. Ben çaba göstereceğim. Ben herkese karşı çabalayacağım. Veyahut da ben kendimi savunmak zorundayım. Neye karşı?
Wow. Çok güzel geldi. Ben senin için çaba göstereceğim. Ben senin için herkese karşı savaşabilirim. Ben seni takip ediyorum. Sana gelmek istiyorum bir değnek şövalyesiyle. Yani ateşli bir başlangıç veyahut ateşli bir duygusal başlangıç, çünkü kupası geldi. Ben bu ilişkiyi canlandırmak istiyorum. Sana çok fazla çekiliyor olabilirim. Sana gelmek istiyorum ve ben bu ilişkiyi başlatmak istiyorum ama aynı zamanda duygusal bir başlangıç yapmak istiyorum. Peki sizin enerjiniz? Sizin kafanız karışık. Çok düşünüyorsunuz. Çok fazla düşünüyorsunuz. Yani o kadar düşünüyorsunuz ki gece gündüz aklınızda. Aklınızdaki kişi. Bir şeyler ama çok öfkelenmişsiniz, sinirlenmişsiniz. Yani çok kızıyorsunuz. Neden? Aslında ben gerçekten yani seninle duygusal bir başlangıç yapmak isterim ama sen bana hak ettiğin değeri veremedin. Ya da gösteremiyorsun. Veyahut da ben bir, yani sen bir tılsım kralısın, evet, ama ben de bir tılsım kraliçesiyim yani. Sen kendini ağırdan aldın ama ben de kendimi ağırdan alıyorum. Ben de kendi değerimi biliyorum. Ve seninle birlikte tekrar bu başlangıcı yapabilir miyim? Ona gelince biraz dengede durmakta zorlanıyorum. Çünkü çok düşünüyorum, olumlu tarafını düşünüyorum, olumsuz tarafını düşünüyorum. Ben bir tılsım kraliçesiyim. Ben kendi değerimi biliyorum ve değerli davranılmasından hoşlanıyorum. Yani bana saygı göster, ben de sana saygımı göstereyim veyahut da işte tersi. Veya işte bu kişi evliyse ya da hayatında ciddi bir ilişki varsa bu duruma çok kızıyor olabilirsiniz. Yani kararını veremiyorsun. Git gel yaşıyorsun veyahut da ikimizi de aynı anda tutmaya çalışıyorsun ve ben bu duruma çok öfkeleniyorum. Ben bir tılsım kraliçesiyim. Yakın gelecekte bu kişi size öfkelenecek. Neden? Çok kızıyor. Neden? Neye kızıyorsun?
Çok kızıyor çünkü etrafında ona iyi gelmeyen, enerjisini düşüren insanların farkına varmış ve buna çok öfkeleniyor. Bu öfke de artabilir. Yani yakın gelecekte bunun farkına varabilir. Bu kişi sizi stalkluyor veyahutsa çocuğu, yani evliyse çocuğu yüzünden ve çevresi yüzünden aslında orada bağımlı ya da onu bağlayan bir çocuğu olabilir veyahutsa onu bağlayan işte ailesi, çevresi olabilir. Ve bu kişi yani bu durum onu biraz yalnızlığa sürüklüyor veyahutsa daha çok içine dönmeye teşvik ediyor. Yani ben seninle birlikte ne yaşadım, çevrem bana ne yaşattı, ben bu duruma çok öfkeleniyorum, seni görüyorum, seni stalkluyor olabilirim, seni takip ediyor olabilirim. Aslında sana bir bağlılık, bağımlılık hissediyorum ama aynı zamanda da kıskanıyorum diyor olabilir. Daha çok parasal anlamda veyahut da işle ilgili bir öfkelendiği bir durum var. Çok kızdığı, öfkelendiği bir durum var. Evet. Babasıyla ilgili aynı iş yerinde çalışıyorsa veya kendi işini yapıyorsa bu kişi, yani kendi aile şirketleri varsa o yüzden size istediği adımı atamıyor olabilir. Parasal sorunlar veyahut da parayla ilgili bir durum olabilir. Ama bu kişi gerçekten yakın gelecekte çok öfkeleniyor. Bu öfkenin sizinle ilgili olabilir, kendisiyle ilgili olabilir, ailesiyle ilgili olabilir ama yani diyor ki ben birine, sana karşı bir bağımlılık hissediyorum veyahut da benim bu bağımlılık hissetmemin sebebi ne? O yüzden kendi içime dönüyorum ve iç muhakemesi yapıyor olabilirim. Kendime içime dönünce önümü aydınlatmaya çalışıyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Bu neyi düşünüyorsun? Ben seninle yeni bir başlangıç yapmak istiyorum ve sana gelmek istiyorum.
Çünkü sen duruşunu hiç bozmadın. Ve aslında ben şunu fark ettim. Benim yani bağlı bağımlı olduğum kişiler varsa hayatımda aslında onlar benim enerjimi düşürdüğünü, aslında kendi kişiliğimi ortaya koyamadığımı, ne istediğimi yaşayamadığımı farkına varıyorum. Ya da yaşayamadığımın farkına varıyorum ve bu durum beni çok fazla öfkelendiriyor. Ama sana bakınca, seni görünce aslında senin hayatında hiçbir şey değişmediğini, aynı bu tılsım, bakın burada tılsım dokuzlusu ve burada tılsım dokuzlusu. Biri önden resmedilmiş, biri arkadan. Hiçbir şey değişmemiş. Yani sen arkanı dönmüş gitmiş olabilirsin. Senin hayatın devam ediyor olabilir. Aynı haberi bekliyor olabilirsin. Aynı kişiden o haberi bekliyor olabilirsin ama ben yoluma bakarım arkadaş ben. Benim hayatım devam ediyor. Bu kişi bunun farkına varacak ama ya da vardı bile. Siz de hayatınızda yeni bir başlangıç veyahut da yeni bir başlangıç ateş asıyla, işle ilgili daha doğrusu. Yani şöyle, siz bir yolculuk yapabilirsiniz. Bu yolculuk size çok iyi gelebilir veyahutsa işle ilgili bir değişiklik yapabilirsiniz. İş değişikliği ama işle ilgili bir yükseliş. Bunu da ya da bir iş teklifi alabilirsiniz. O da olabilir. Biraz uzağa ya da yol yapmak zorunda kaldığınız bir işe girebilirsiniz. Yani ölüm kartıyla beraberinde ciddi değişim dönüşüm içinden geçiyor olabilirsiniz. Hayatınız komple değişiyor olabilir ya da bakış açınız öyle bir değişiyor ki etrafınızdaki insanlar otomatikmen değişiyor olabilir. Yani siz daha çok eğer ki aklınızdaki kişiden bir adım bekliyorsanız o adımı alıp hayatınız daha olumlu bir şekilde devam edebilir. Daha çok güçlenebilirsiniz. Çünkü Akrep Burcu yani öldürür ama bir şeylere yer açar. Bir şeyi bitirir ama yeni bir şey de gelir ortaya. Yani daha çok ölüm kartı ikilemlerden uzaklaşmanız ve kafanızdaki ikilemleri öldürmek gibi ve üzerinizde yük yapan ikilemlerden arınmak gibi bir şey. Ve geçmişte hayal ettiğiniz ne varsa veyahut da geçmişte Yani geçmişi geçmişte bırakıp geçmişe fazla bağlanmamak. Benim bu kaderimde vardı. Ben kaderime razıyım. Ve ben bu ikilemlerimden de artık kurtulmak istiyorum. Ve pişman olduğum ne varsa, artık pişman olduğum ne varsa onlara sırtımı dönmek istiyorum. Ve kendime adil davranmak istiyorum. Sizin için bu. Peki, bir de konuşturma kartlarını seçeceğim. Siz aklınızdaki kişiye ne demek isterdiniz? Bizim oralarda benim gibi sevenlere sevdası koyu kırmızı derler apaçık. Koyu kırmızı bir aşk ile sevdim seni. <laughs> Yani saf bir sevgi var burada. Ya da gerçek bir sevgi. Ne demek isterdiniz? Seninle bütün olmaya ziyadesiyle niyet ediyorum. Ruhun bana hazır ise dişiliğimin bereketli topraklarında ekip biçme hakkı senindir. Velhasıl hep aynı çıkmazlara düşmek var sonunda. Yani aslında bırakmak istiyorsunuz ama bırakamıyor musunuz bilmiyorum. Devam ediyorum. Şimdi aklınızdaki kişi ne demek isterdi size? Seni düşündüğüm şu günlerde namütenahi bir fezada süzüldüğümü hisseder gibiyim. Her şey tamam, lakin bu yara tam kapanmıyor.
Her şeyden korkan bir halin var. Buna ben miyim sebep? Sizi korkak olarak görüyor. Bilemedim. Artık herkesin hikayesi kendine. Umarım bu açılım size bir fayda sağlamıştır. Umarım öyledir. Arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basarsanız ve benim kanalıma abone olursanız çok ama çok sevinirim. Ve bir dahaki açılımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın ve sevgiyle kalın.